Şuraya, ortaya.
Bastım, tamam.
Bak, kısa ucu sağ elimde olacak.
Hı. Tamam.
Yaptım. Şu uzunu alıyorum, bunun üstüne getiriyorum. Şurada bir A'yı gördüğüm zaman A harfi olacak.
He.
Doğru ilerliyorum demektir. Sonra şunun altından alıyorum. Alt, üst, tekrar alt, üst. Ne yapmıştım? Üst, tekrar alt. Çünkü şuradan kilitliyorum. Aşk düğümüm oldu artık.
Hmm. Ne zor bir düğünmüş arkadaş ya bu.
Sonra bunu elimle küçültüyorum.
Ayraç yapmıştık. Onun şeyi gibi değil mi?
Aynı aynı evet.
Aynısı aynısı.
Hı hı. Aynısı. Elimle küçültüyorum.